Bir kalem düşünün. Dikkatle tasarlanmış ve belirli bir amaca hizmet etmek için özenle üretilmiş. Düşünceleri ve fikirleri ifade etmek, yazılı bir iz bırakmak için kullanılması amaçlanan, tıpkı silahlar gibi. Kalemler ve silahlar, tarih boyunca insanların ellerinde güçlü araçlar olarak yer almıştır ve her ikisi de kullanıcılarının niyetlerine göre şekillenir. Kalem, barışı ve bilgiyi yaymak için nasıl bir araçsa, silahlar da güvenlik ve savunma amaçlarıyla kullanılabilir. Her iki nesne de insanların dünyasını derinden etkileyen araçlardır. Peki biz insanlar ikisini de amaçlarına uygun kullanıyor muyuz?
Savaş gündemiyle devam edelim hemen bültenimiz. Hizbullah'ın Lübnan topraklarından İsrail'e yönelik roket saldırıları sürüyor.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'dan üçüncü Dünya Savaşı uyarısı geldi.
Bayram kahvaltısına oturdular ama az sonra yaşanacak kabustan haberleri yoktu. Adana'da on yaşındaki bir çocuk altı yaşındaki kardeşinin ölümüne yol açtı.
Çatışma caminin kapısında başladı. İntihar bombacısı yaralı olsa da son bir hamleyle kendini patlattı. Görüntüler kırk yedi kişinin hayatını kaybettiği Afganistan'daki cami saldırısından.
Dünya genelinde kaç silah bulunduğuna dair kesin bir sayı vermek zordur. Ancak çeşitli kaynaklardan elde edilen veriler bazı tahminler sunabilir. iki bin yirmi bir itibarıyla Small Arms Survey gibi organizasyonlar tarafından yapılan araştırmalar, dünya genelinde sivil sahipliğinde yaklaşık bir milyar ateşli silah olduğunu tahmin ediliyor.
And his face. The robbers then emptied the register and steal some cigarettes. The clerk was not hurt, thankfully. But if you know who these men are, call Crime Stoppers at seven one three, two two two, T I P S.
Bu sayının büyük bir kısmı sivillerin elinde.
There is a cash reward.
Silah ticareti büyük bir ekonomik faaliyettir ve her yıl milyarlarca dolarlık bir hacme sahiptir. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü gibi kuruluşların verilerine göre, uluslararası silah ticaretinin yıllık değeri genellikle seksen milyar dolar civarındadır. A B D, dünya silah ihracatının büyük bir bölümünü gerçekleştirmektedir ve toplam ihracatın yaklaşık yüzde otuz beş kırkını elinde bulundurmaktadır. Rusya, A B D'den sonra ikinci büyük ihracatçıdır ve dünya silah ihracatının yüzde yirmi yirmi beşini gerçekleştirmektedir. Uluslararası silah ticaretinde en çok satılan silah türleri arasında savaş uçakları, tanklar, savaş gemileri, roketler, topçu sistemleri ve hafif silahlar bulunmaktadır. Yasal silah ticaretine ek olarak kaçak silah ticareti de büyük bir sorun teşkil eder. Kaçakçılık genellikle organize suç örgütleri ve terörist gruplar tarafından gerçekleştirilir ve küresel ekonomi üzerinde önemli olumsuz etkileri vardır. Kaçak silah ticaretinin tam değeri belirlemek zor olsa da yüz milyonlarca dolarlık bir hacme sahip olduğu düşünülmektedir.
Küresel cinayet oranları da dikkate alındığında her yıl dünya genelinde ateşli silahlarla yüz binlerce insanın öldüğü tahmin edilmektedir. iki bin on yedi yılında dört yüz altmış dört bin cinayet kayıtlara geçmiştir. Kaza ve intiharlar ise sadece Amerika'da yılda kırk bin insan yaşamını yitirmiştir. Savaşlara bakacak olursanız rakamlar çok daha artıyor. İkinci Dünya Savaşı insanlık tarihindeki en ölümcül savaştı ve savaş boyunca askeri personelden daha çok sivil kayıp verildi. Yaklaşık yetmiş beş seksen milyon ölümle sonuçlandı. Savaşlar, eylemler ve çıkar çatışmaları yüzlerce hatta milyonlarca can kaybına yol açabilir. Geçmiş tecrübelerimiz ve tarihimize baktığımızda kalemin yani fikirlerimizin ne kadar önemli olduğunu görebiliyoruz. Diplomasi ve müzakere süreçlerinde kullanılan dil, savaşları başlatabilir veya sona erdirebilir. Bir liderin söyledikleri, atılan imzalar, yazılan mektuplar ya da bir tepki mesajı, barışın ya da çatışmanın kaderini belirleyebilir. iki bin on bir yılında Suriye'nin Dera şehrinde okul duvarlarına "Ey doktor, sıra sende" yazısını yazan bir grup genç, Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'a karşı bir protesto başlattı. Bu gençler, Arap Baharı'nın etkisiyle diğer Arap ülkelerinde olduğu gibi Suriye'de de değişim taleplerini dile getiriyorlardı. Güvenlik güçleri bu gençleri tutukladı ve işkence etti. Bu durum yerel halk arasında büyük bir öfke ve protestolara yol açtı. Protestolar hızla diğer şehirlere yayıldı ve hükümetin sert müdahalesiyle çatışmalar başladı. Bu olay, Suriye'de uzun sürecek ve geniş çaplı bir iç savaşa dönüşen halk ayaklanmasının fitilini ateşledi. İstanbul'da iki bin on üç tarihinde Gezi Parkı'ndaki ağaçların kesilmesini protesto eden küçük bir grup çevreci polis müdahalesi sonrası geniş çaplı protestolara yol açtı. Bu olay hükümet politikalarına karşı büyük bir sivil direniş hareketine dönüştü ve ülkenin her yerine sıçradı. Birçok can kaybı ve tutuklanmalar ile sonuçlandı.
Nelson
Nelson Mandela, Güney Afrika'da apartheid rejimine karşı mücadelesi nedeniyle yirmi yedi yıl hapis yattı. Mandela, suçsuz yere terörizm ve sabotaj suçlamalarıyla tutuklanmıştı. Serbest bırakıldıktan sonra Güney Afrika'nın ilk siyahi devlet başkanı oldu. Yazılı ya da sözlü cümleler savaşlar başlatabilir, mahkumiyetlere ve mağduriyetlere sebebiyet verebilir. Güç, sevgiyle birleşmedikçe, sevgi, bilgiyle birleşmedikçe hiçbir zaman doğru sonuçlar vermez. Güç, yanlış bir kişinin elinde oldukça, kararlar yanlış bir kişi tarafından verildikçe doğru fikirler yok olmaya mahkumdur. Bir yanlış, milyonlarca doğruyu götürebilir. Bir ağaçtan bir milyon kibrit çıkar. Bir kibrit ise bir milyon ağaç yakabilir sözü gibi. Bir kalem darbesi milyonlarca fidanı soldurabilir.